Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G P U B G ne alakalı lan? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün size nasıl güzel videolar çekilir bir tane önerim olacak. Şimdi videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Bura, burada karar çarkı. Buraya karar çarkı yazıyorsunuz. Şurada çıktı hemen. İlk gelene tıklıyorsunuz. <coughs> Ondan sonra burada şöyle üstü hiç ellemeyin. <coughs> Şimdi burada seçeneklerden birisini giriniz yazıyor varsayılanın altında. Şimdi oraya tıklayın. Şimdi burada amacınız, burada şu artıya basıyorsunuz. Ben şöyle bir güzel şu kadar yapayım. Mesela atıyorum. Atıyorum mesela ben buraya P U B G yazacağım. Ben burayı doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Ben mesela buralara böyle oyunlar yazdım. Bu oyunları yazmanız lazım. İstediğiniz kadar ya iki ya üç beş olsun yani. Şimdi şuraya bir şey yazmanıza hiç gerek yok. Bu karar ver yazıyor buraya. Buraya karar ver diyorsunuz. Mesela Minecraft çıktı. Bu Minecraft'ı indiriyorsunuz, oynuyorsunuz. Ama böyle <coughs> böyle böyle video çekebilirsiniz mesela. Buraya girip e, falanca filanca yazın buraya bir şeyler istediğiniz gibi. Yazın, buraya karar verin. Hangi oyun çıkarsa indirin mesela. Oynayın. Güzel şeyler olsun. Bana Minecraft çıktı. İndirmeyeceğim ama. Bak bir daha tıklayabiliyorsunuz. Yani bu istediğiniz kadar şey yapın. Videoyu çekiyorsunuz abi. Güzel olur yine. Güzel videolar gelir. Güzel beğeniler gelebilir yani. İşte bu kadardı. Her görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Öpüyorum.